Sevgili kadın, bu hayat yolculuğunda içimizde var olan gücü, şefkati, bilgeliği keşfetmek için bizler 26 Ocak saat 13 ile 19 arasında İzmir Çiğli'de bir araya geliyoruz. İçsel sessizliğimizi bulacağımız, kadınlığımızı keşfedeceğimiz ve kendimizi çok daha derinden anlayacağımız, birbirimizin hayatına yol arkadaşlığı yapacağımız bir ışık çemberi tasarlıyoruz. Bu çemberde senin, benim, her birimizin öyküsünün kutsallığını, belki aynı yerlerden incindik, belki aynı yaraları aldık. Her birimizin başka başka öyküleri olmuş olsa da belki de ne kadar da aynı olduğumuzu anlayacağımız bu çemberde kalpten kalbe, ruhtan ruha bir bağla güzel bir çember gerçekleştireceğiz. Birbirimizin gerçekten duymaya ihtiyacı olduğu o derinlerdeki her neyse onu yargılamadan sadece o sessizliğin ve içselliğin içerisinde derin bir güven içerisinde olmak için bir arada olacağız. Bu çemberde neler yapacağız? Sessizliğin içerisindeki farkındalığı keşfedeceğiz. Paylaşacağız ve paylaşımlarımızla iyileşeceğiz. Bedenimizle bütünleşeceğiz. Bir takım teknikler, meditasyonlar, nefes teknikleriyle bedenimizi, ruhumuzu, zihnimizi arındıracağız. Evet. Amacımız sadece bir araya gelmek değil tabii ki. Derinlerdeki özümüze dokunabilmek. Her birimiz birbirimizin özüne dokunacağız. Bu çembere girmeden önceki halimizle bu çemberden sonraki halimiz arasındaki o farkı deneyimleyip anlayacağız. Birbirimizin içindeki sesleri duyup içsel yolculuğumuzu kutlayacağız. Birlikte şifalanacağız. Sen de bir kadın olarak anlamlandırman gereken, gerçekten kendine bir vakit ayırman gereken bir anındaysan ve İzmir ve çevresindeysen seni de güzel kız kardeşim davet ediyoruz. Sevgi, şefkat ve öz yolculuğuna çıkman gerekiyorsa bu video senin karşına çıkmıştır. Seni de davet ediyoruz.